Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün maçlara tepki arkadaşlar maçlara tepki vereceğiz. Bu benim ilk videom. Trabzonspor Kayserispor maçı olacak. Maç şimdi başladı. Şu an iki takımda başarılar dileriz ama bizim için en iyisi ya Kayserispor'un kazanması ya da Kayserispor berabere kalması. Ben Beşiktaşlıyım bu arada. Bilmeyenler varsa. Evet arkadaşlar, maç başladı. Umarım güzel bir video olur. Evet. Başladı maç. Şimdi Henrique, Muğdat ve gol. Muğdat attı arkadaşlar. Muğdat Çelik. Muğdat Çelik. Arkadaşlar Muğdat Çelik golü attı. Pozisyonu söylüyorum. Şu an Kayserispor 1-0 önde. Dakika 5 arkadaşlar. 5 ya da 6. Arkadaşlar Muğdat Çelik içeride duruyordu. Henrique iki kişiyi geçti. Bir VAR incelemesi yapılıyor ama bilmiyorum. Muğdat Çelik içerideydi arkadaşlar. Henrique iki kişiyi geçti. Ondan sonra ceza sahasına doğru indi arkadaşlar. Ondan sonra verdi pası Muğdat Çelik de şeyle vuruyor. Topuyla vuruyor arkadaşlar. Maç devam ediyor. Devam ediyoruz. Şimdi orta. Gel kafa dışarı. Dışarı attı. Nasıl atamıyorsun sen onu? Arkadaşlar çok önemli bir fırsat. Böyle bir şey olamaz. Devam ki. Şimdi Bakasetas Ekuban dışarı attı. Kalbim iniyordu. İyi pas ama gerçekten iyi bir pas. Şimdi orta Bakasetas. Son anda Doğan. Bakasetas ve gol. Setas. Bakasetas atıyor. Dakika 29. Evet arkadaşlar. Evet. Bakasetas vurdu. Doğan'ı zaten otomatikman geçti arkadaşlar. Boş kaleye vurur gibi bir şey oldu. Ama gerçekten güzel attı.
Abi var ya, Bakasetas çok iyi bir orta saha. Her takıma bunun gibi bir tane orta saha alması lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada böyle maçlara tepki istiyorsanız kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Abone olabilirsiniz, like de atabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Eğer abone olursanız, like atarsanız Allah razı olsun diyorum. Şimdi devam ediyoruz. Ekuban. Ekuban sol ayak. Geçti. Vurdu Doğan. Doğan. Doğan çok iyi kurtardı. Çok iyi. Bir daha diyeceğim. Arkadaşlar çok iyi uzandı. Çok iyi uzandı. Gerçekten. Eğer gol olsaydı belki de haftanın golüydü. Devam ediyoruz. Şimdi İlhan kafayla çevirdi. El beklentisi var. Şimdi ani bir atak. Şimdi Canili vurdu, korner. Korner. Korner arkadaşlar. Yayın biraz donuyor. Şimdi ama Canili çok iyi depar attı. Şimdi Bakasetas free kullanıyor. Bakasetas vurdu Doğan. Doğan yine çok iyi kurtardı. Flavio yere düştü ve Trabzonsporlu oyuncular hakeme koşuyorlar şu anda. Çok fena bir şekilde itiraz var şu an arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok iyi vurdu Bakasetas. Gerçekten daha demin dediğim gibi her takıma lazım arkadaşlar. Gerçekten. Devam ki. Ekuban vurdu, direkten döndü. O nasıl bir vuruş? O nasıl bir vuruş? Abi Ekuban böyle performansı düşer gibi oluyor. Adam var ya, ne çıktı böyle ya. Arkadaşlar vurdu. O kadar sert vurdu ki bu arada. O kadar sert vurdu ki neredeyse direkt kopacaktı. Bu ne böyle? Devam ki. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı yüzüne bir darbe aldı. Çarpıştılar. Henrique ile Yusuf Sarı yerde. Faul verdi. Önemli bir yer arkadaşlar. Ama arkadaşlar bence onunla bir sorun yoktu. Şimdi Bakasetas kullanacak. Kullandı. Kullanıyor. Bakasetas vurdu. Henrique son anda Doğan. Son anda Doğan. Arkadaşlar Doğan'ın bugün maçı oluyor galiba. Yani Kayserispor böyle maç biterse Kayserispor'un yıldızı kesinlikle ama kesinlikle Doğan diyorum ben.
Devam ki. Şimdi yerde kalan bir oyuncu var. Ayağına basma var. Baker'la Bakasetas orada duruyor arkadaşlar. Bakasetas ayrıldı. Şimdi Baker geliyor. Vuruyor yine direkt. Yine direkt. Arkadaşlar Trabzonspor direkleri geçemiyor desem yanlış olmaz. Yusuf vurdu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Trabzonspor direkleri geçemedi bugün. Bakalım devamında ne olacak. Son arkadaşlar 5 dakika kaldı. 5 artı 5 uzatma. Yusuf. Yusuf Sarı vurdu son anda Doğan. Son anda Doğan. Ne yapıyorsun Doğan? Arkadaşlar Doğan bugün 9 tane önemli kritik kurtarış yapmış. Fenerbahçe maçında 8 kurtarış yapmış. Bugün de 9 kurtarış, çok önemli pozisyonlar. Doğan kornere çeldi. Şimdi Yusuf orta indirdi. Bakasetas Doğan. Bakasetas Doğan. Ve maç bitiyor. Trabzonspor 1, Kayserispor 1 arkadaşlar. Gerçekten Doğan'ın maçı oluyor. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen destek verin. Bana destek verenlerden Allah razı olsun. Olmayanların da canı sağ olsun. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ama inşallah abone ve like atarsınız. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.